Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tan yepyeni muhteşem kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tan gelen yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşacağım. Gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.